Herkese merhaba. Hakmar Express T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Tatlıcı Anne Kıymet Özcan. Size bu hafta bol çikolatalı ve fındıklı harika bir browni tarifi hazırladım. Yine yapımı çok pratik ve çok lezzetli. on dakikada hazırlayabileceğiniz, tadına doyumu olmayan brownilerden bir tanesi olacak. Ee, ben fındık kullandım ama siz dilerseniz ceviz de kullanabilirsiniz. Buyurun isterseniz hemen yapımına geçelim. Küçük bir tavayı ocakta ısıtalım ve içine yüz gram tereyağı ekleyelim. Ocağımızı kapatalım. Tereyağımız eridiğinde içine yüz gram minik doğranmış ya da pul çikolata da olabilir bitter çikolata ekleyelim ve biraz karıştırıp çikolatamızı eritelim. Karıştırma kabına üç yumurta, bir su bardağı şeker ekleyelim. Çırpma teli ya da mikserle iki üç dakika pürüzsüz bir kıvam alana kadar güzelce çırpalım. Eritmiş olduğumuz çikolata ve tereyağı karışımını ekleyelim. bir çay bardağı sıvı yağ, iki buçuk yemek kaşığı kakao, bir su bardağı un ve bir fiske tuz ekleyip birazcık çırpalım. Bu akıcı kıvamı elde ettiğimizde içine bir çay bardağı kadar iri kırılmış fındık ekleyelim ve bir iki tur daha karıştırıp yağlı kağıt serdiğimiz küçük kare borcama hamurumuzu dökelim. Üzerine yine fındık serpelim ve yüz yetmiş beş derece önceden ısıtılmış fırında yirmi yirmi beş dakika kadar pişirelim. Ben üzerine birkaç parça beyaz çikolata da ekledim. Çok yakışıyor. Sizler de ekleyebilirsiniz isteğe bağlı olarak. Artık brownie'miz hazır. Şu an çok sıcak, dumanı üstünde. Gerçekten harika bir dokusu var. E, çok ıslak sevenler yirmi yirmi beş dakika, daha kuru bir brownie yapısı sevenler otuz otuz beş dakika kadar pişirebilirler. Tatlılarımda kullandığım tüm malzemeleri sizler de Hakmar Express mağazalarından uygun fiyatlara satın alabilir. Sizler de evinizde mis gibi tatlılar hazırlayabilirsiniz. Haftaya yine pratik, yine çok lezzetli bambaşka bir tarifle görüşmek üzere. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmazsanız ayrıca çok seviniriz. Afiyetler olsun. Hoşça kalın.